Uzun zaman geçti ayrılığın üzerinden. Yeni bir aşk, yeni bir beden yanında neleri getirdi bilmem. Hani insan vazgeçer ya çok sevdiğinden, içi kanar ya ayrılırken, o son bakışları yaparken, gözlerinden dökülür de damlalar akar ya içine içine. Tutamaz ya hıçkırıklarını, sarılmak ister, dur gitme diye. O kadar ister de sarılamaz ya. Anlam yüklü, sevgi dolu sözlerin gün gelir anlamını yitireceğini kim bilir ki? İşte o gün anlamlı sözler yıpranır da anlamını kaybeder ya. Uçsuz bucaksız denize karşın seni seviyorum demeye benzer ayrılık. Seni seviyorum dedikçe yorulursun, yıpranırsın ama kimseler seni duymaz. Ama kimseler seni duymaz.